Bu gülün nimetlerine ulaşabileceğiniz birkaç tavsiye var. Gülün reçeli, gül yaprağının çayı ve gülün sirkesi. Psikolojinizi iyileştirmeye yardımcı olur. Vücudu arındırmak, vücudun oksidatif stresini düşürmek için doğadaki en değerli önerilerden gerçekten birisidir. Reçelini biz küçükken bize çok yedirirlerdi. Bizim için gerçekten bir mutluluk sebebiydi. Ama bunun yerine tüketime odaklı hayat bizim sofralarımızı çok değiştirdi ve değişen sofralarda maalesef sağlık yerine hastalıklar aldı. Gülü hayatınızda muhakkak var edin. Çiçeğiyle, çayıyla, reçeliyle, sirkesiyle ve imkanınız varsa yapabiliyorsanız yağı ile, bir de gül suyu, gülün distilasyon yöntemiyle elde edilen suyu tonik olarak cildiniz için, tatlılarınıza bir katkı maddesi, saçlarınıza sürdüğünüz doğadaki en güzel toniklerden birisidir.